Bırak şu televizyonu Gülsüm. O kadar bakmak zararlıymış.
Hmm, kim diyor onu?
Sabri Bey.
Ha, başka kim olur? Her şeyi o bilir.
Bilir tabii. Derya gibi adam. Okumuş görmüş.
Hmm. O kadar biliyormuş da karısı niye evden kaçmış?
O başka. Çenesinden. Bak. Ne diyor biliyor musun?
Hmm.
O çıksın Nazan Hanım'la bir konuşsun diyor.
Ne? Yok, ben utanırım.
Ne var bunda utanılacak? O senin kayınvaliden sayılır. Derdini söylemeyen derman bulamazmış.
Çok şükür benim bir derdim yok.
He? Kimin derdi var? Benim mi?
Nazan, çocuklar yokken biraz konuşalım.
Tabii.
Bu küskünlüğe bir son verelim. Bak hemen dudaklarını sarkıtma. Ben karımın huysuzluklarını biliyorum ama sen de kolay değilsin. Haftaya sizi eve bekliyoruz yemeğe. Kendi aramızda.
Bilmem ki.
Sakın bir mazeret bulmaya çalışma.
Peki.
Şu deli kocanla da konuş. Bak çok iyi bir iş geldi elimize. Sıkıntılarımızı atlattık sayılır. Gelsin konuşalım. Devamlı benden kaçıyor.
Şükrü.
He, benim burada olduğumu söyleme.
Tamam.
<laughs> Merhaba. <laughs> Biri var bu evde. Abim. Ha? <laughs>
Vallahi bu kedi gibi koku alıyor. <laughs> Gel pisi pisi, gel pisi pisi. <laughs>